Yılan kaç tane var?
5-6 tane var.
Vay ana. Vallahi var.
Hepsi yeni yavrulamış ha.
Çekti.
Gitmeye çalışıyor.
Ne diyeyim abi sen?
O tarafa git, o taraf, o taraf. O taraf.
Gel bunu çek, gel gel.
Geç.
Ben ne bandı?
Orayı detaylı bir şekilde orayı temizleyince yılanların çok olduğunu fark ettik.
Hı hı.
Saymaya çalıştık ama birbirine geçtikleri için sayamadık, şey yapamadık. Sonra bir yandan da iyi niyetimizle sulamaya çalıştık. Hani susuz kalmışlardır diye.
Hı hı.
O şekilde ayırabildik. Ayırdığımızda saydık. Tam 5 tane yılan aynı boyutta, aynı şeyde, cinsten. Bu tür yılanların burada görülmesi, bir de toplu olarak görülmesi bu mevsimde çok ilginç.
Evet.
Bunlar genelde yüksek rakımlı bölgelerde oluyormuş.
Evet.
Bu rakımda bu yılanların bir araya gelmesi ilginç bulunmuş. Gelen bir araştırılması gerekiyorsa, belki tehlikeliyse insanlar bu konuda aydınlanır, uyarılır veyahut da yapılacak bir çalışma varsa ona göre de artık evet, evet,
Bölge halkımız bilgilendirilir. Herkes de ona göre tedbirini almış olur.
evet.
Mutlaka.
Videoda gözüken yılanın türü kedi yılanı ya da kedi gözlü yılan olarak bildiğimiz, Türkçe'de bu şekilde geçen, göz bebekleri dikey olan Colubridae familyasına ait ülkemizde yaşayan tek tür. Telescopus cinsine ait yılanlara biz kedi yılanı ya da kedi gözlü yılan diyoruz. Bu türün özelliği oldukça nadir gözlemleniyor olması. Aslında yaygın bir tür ancak çok gizli yaşadığı için insanlar tarafından görülmesi çok zor. O nedenle aslında bütün kayıtları çok önemli. Bir diğer ilginç konu bu video ile ilgili yılanların yumak haline gelmiş olması. Videoda gözüken yılanların hepsi yetişkin bireyler, ergin bireyler, büyükler yani. Bu da orta boy ila küçük boy bir yılan türü diyebiliriz. Dolayısıyla 70-80 santimlik bireylerin böyle bir araya geldiği bir yumak söz konusu videoda. Bu yumakları biz yılanlarda bir çiftleşme davranışı olarak gözlemliyoruz. Genellikle tek bir dişi etrafında toplanan birden fazla erkek birey. Bunların hepsinin bir araya gelmesi sonucu oluşan bir toplanma hali. Çiftleşme amacıyla bu şekilde bir araya geliyorlar. Bu yılan türünde çiftleşme davranışı çok nadiren gözlemlenebilmiş. Sadece küçük kısa anekdotlar şeklinde literatürde yer bulmuş ve bir çiftleşme yumağının olmasıyla ilgili herhangi bir kayıt yok. O açıdan bu ilginç bir gözlem. Bir diğer ilginç nokta da genellikle Colubridae familyasından yılanların bulunduğumuz coğrafyada çiftleşme davranışını bahar aylarında ya da en geç erken yaz döneminde gerçekleştiriyor olması. O yüzden dün çekilmiş olan bu videoda yani Ağustos ayının ikinci haftasına da geride bırakırken çekilmiş olması oldukça ilginç. Oldukça geç bir çiftleşme davranışı burada kaydedilmiş. Bunun birkaç nedeni olabilir. Bir tanesi yüksek rakımda belki çiftleşme davranışları bu türde böyle sarkmış, ileri tarihlere kadar uzamış olabilir. Bu durumda yumurtlamanın önümüzdeki bahar, kışı geçirdikten sonra bahar aylarında yapılması beklenebilir. Ama bu tür için sıra dışı bir durum. Çünkü türün daha batılı popülasyonlarında biz yumurtadan çıkışların Ağustos ayında, yani bu tarihlerde olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla çoktan çiftleşip çoktan yumurtlaması gereken bireylerin biz Tunceli bölgesinde, Ovacık bölgesinde daha yeni çiftleşme davranışı gösterdiğini görüyoruz. Bir diğer olası açıklamada bunun ikinci bir çiftleşme dönemi olabileceği. Yani ilk çiftleşmeyi Haziran ayında gerçekleştikten sonra yumurtlayan dişilerin tekrar kondisyonu iyi olan dişilerin ileri tarihte ikinci bir yumurtlama yapması söz konusu. Dolayısıyla çiftleşmeleri söz konusu olabilir. Ancak bu da yine bu tür için ve bu familyanın bu coğrafyadaki türler için aslında sıra dışı sayılabilecek bir durum.